Merhaba dostlar, Tunar kanalından ben Tunaahn Alperen Kacar. Dostlar, bugün yine teknolojik bir üründeyiz. Tabii ki de öncelikle bu teknolojik ürünün sponsoru Metropol T V'ye teşekkür ederim. Ürünü tanıtıp geri teslim edeceğim. Ki Metropol T V'de kendim zaten prodüksiyon kısmında bir ekip arkadaşlarından biriyim. Bu mikrofon gerçekten burada olması artık beni sinir ediyor. Ama yakın zamanda bir mikrofon alımı da yapacağız. Sizin desteklerinizle ki şu an hazır konu açılmışken altı bin abone olduk. Hepinize de teşekkür ederim. Dostlar, bugün konumuzun misafiri D J I Mic iki. Bildiğiniz gibi D J I mikrofonlar Pocket ailesiyle birlikte geldi. Pocket birde tabii ki de mikrofon, e, takılmıyordu. Kendinden işte gömülü mikrofon diye işte çok ses getirdi. Dönemi için, yani bundan beş altı yıl öncesini kastediyorum. beş yıl öncesindeyim daha, daha doğrusu. Tam böyle artık herkesin Pocket bire geçme zamanı, alma zamanı, işte iPhone'a uyumluluğu, Android, e, sürümüne uyumluluğu falan, güncelleme alması, görüntü sabitleyici olması. Bu kamera gerçekten çok fazla iyi bir tepki, e, topladı. Pocket iki ile beraber dostlar artık mikrofon üretmeye başladı D J I mikrofonlar. D J I Mic iki işte tek kanallı, tek mikrofonlu, tek alıcı ve vericili, tek alıcı ve iki verici, e, şeklinde mikrofonları oldu. Bugünkü videomuzun konusu da D J I Mic iki. Dostlar görmüş olduğunuz gibi hemen kamera açımı da değiştireyim. Dostlar görmüş olduğunuz gibi kutu elimde. Şu anda görmüş olduğunuz gibi de size aslında nerede çekim yaptığımda bir nevi göstermiş oluyorum. Aslında bu videoyla birlikte size de şunu söyleyebilirim ki aslında, e, Oda Vlog'unun bir kısmını böyle spoiler veriyor gibiyim. Bakalım D J I Mic ikinin içinde neler var. Evet, öncelikle kutu açılımımıza geçelim. Dostlar gördüğünüz gibi D J I logosu hemen üstünde gösteriyor. <coughs> Zarar vermeden kutuya açmayı deneyeceğiz. Bakalım nereye açıyoruz. Tabii ki de şuradan. Evet. Hemen bunu da kaldıralım. Görmüş olduğunuz D J I Mic iki. Dışında herhangi bir şey yok. Yeni, e, ürün olduğu zaten dışındaki saydam olduğundan belli. D J I Mic ikide bildiğiniz gibi saydam değildi. Siyah bir mat yüzeyde gelmişti. Wireless mikrofon yazıyor. Dışında herhangi başka bir şey yok. Sitesinin ismi. Arkasında da kutunun içerisinde olan ürünleri söylüyor. Hemen size de bahsedecek olursam kısaca şu, söyleyeyim dostlar. <clears throat> Hepsi içinde kullanım amaçlı diyor. Yüksek kalite. on sekiz saate kadar bir batarya süresi varmış. iki yüz elli metre. Yani bu iki yüz elli metre ne? D J I Mic ikide iki yüz metre, maksimum iki yüz metre. Yani herhangi bir sinyal kirliliği olmadan, ki ben test ettim, yüz seksen metreye kadar da çekiyor D J I mikrofon iki. D J I mikrofonun ikinci versiyonunda, yani bunda ise iki yüz elli metre yazıyor. Bunu da test edeceğiz. otuz iki bit kaydetme şey var. Receiver, Shadow, evet. Orijinal çantası içinde, tamamdır. üç buçuk milimetre T R S iPhone ve Android telefonlara uyumluluğunu gösteriyor. <clears throat> Evet dostlar. Şimdi yavaşça şu kutuyu bir açalım. Ben de merak ediyorum, bu kutu içeriği falan yazıyor. Altında tabii ki de barkodu falan filan. Hemen diğer kameramıza geçiyoruz. Açımızı değiştirdik. Hemen hop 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 geldi. Hemen meyve bıçağımızı aldık. Ve D J I mikrofonu kesiyoruz. Kutumuzu açıyoruz dostlar. Kutumuzu açıyoruz. Evet, içinden çıkıyor. Evet, çantasıyla birlikte çıktı. Çantasıyla birlikte. D J I, D J I logolu çantamızla birlikte. Orijinal çantasıyla birlikte çıkıyor. Kutunun içinde herhangi bir şey var mı? Başka bir şey yok. Kutumuzu hop şuraya bir kaldıralım. Hatta yanımızda dursun. Kutuyu yavaşça açıyorum. İçine bakalım neler var. Kutumuzu açıyoruz yavaşça. Evet. Direkt zaten D J I mikrofon ikiden e, aşina olduğunuz gibi hemen kutusunun içerisine geliyor. Kamerayı da şöyle göstereyim. Tabii ki de bandı yapıştırmışlar. Bu bandı çıkaracağız. Evet dostlar, hazır mısınız? Hazır mısınız dostlar? Bu videoyu evet Tunar kanalıyla sizlere yansıtmak istiyorum. Tabii ki de Metropol T V'nin sponsorluğunda. Evet dostlar, büyük hissediyorum. Açıyorum. Açıyorum. Dostlar gördüğünüz gibi bakın, adamlar şarj edip göndermiş ya. Bataryanın doluluk seviyesini göstermekte. Buradan basıp açabilirsiniz diyor. Basıyoruz. Evet. Dostlar açtığım gibi direkt ürünü karşıma görebiliyorsunuz. Ürün ama gerçekten dostlar size söyleyeyim, yani efsane, çok güzel ya. Yani cidden D J I gerçekten abi bu cidden ama cidden bu işi yapıyor.
ikiye göre şuradaki tuşun olması, dönerin olması, ses seviyesi olması çok güzel. Şimdi şarjı az kaldı diyor. Mikrofonu da ben şöyle bakalım. Evet, gördüğünüz gibi mikrofon da gayet güzel. Saydam. D J I mikrofon, D J I, e, bir önceki versiyonunda tabii ki biliyorsunuz mat, mat bir siyahtı. Burada renklere eklenmiş, saydamlık eklenmiş.
Şöyle bir test yapalım dedim dostum. Daha iyi anlaşılabilmek için. Şu an ana kameram, markasını söylemiyorum çünkü ayın on dokuzunda tüm ürünlerimin hepsini tanıtımı yapacağım ki zaten aşina olanlar aslında birçoğu, birçoğunu biliyor ürünlerin. Her neyse.
Ana kameramdan, <clears throat> pilot kameramdan şu an bu sesi duyuyorsunuz.
Şu an duyduğun ses ise mikrofonun sesi. Gayet çok büyük bir fark olduğunu kendinizde duymuş ve görmüş oluyorsunuz aslında. Ses şiddetlerini ben şu an görüyorum. Kameranın ve mikrofonun verdiği ses şiddeti tabii ki de çok farklı. Zaten <clears throat> bu amaçla üretilmiş bir şey ve kablosuz olması gerçekten çok iyi dostum. Şu an mesela benim üstümde Boya M bir dual mikrofon var. Şu an onun da sesini duyuyorsun. Şu an duyduğun ses aslında Boya M bir dual mikrofonu sesi. Bakın bu kablolu bir mikrofon ve kablo ne zaman bozulacağı, işte bir yere takılıp kopacağı, bunlar büyük bir sorun. Ama şimdi ise <clears throat> D J I Mikrofon iki ile gayet temiz ve anlaşılır bir ses duymuş oluyorsunuz.